İyi günler. Hedef Dedektör'den Taner ben. Bugün sizlere Niks yüz e, alan tarama cihazının arazi test videosunu e, canlı bir şekilde size tanıtımını yapacağım. Cihazımız dört programlıdır. Altın, gümüş, boşluk, su ayrımlıdır. E, ayrıca mineral kalibrasyonludur. Mineral topraktan hiçbir şekilde etkilenmez. Cihazın e, açma kapama düğmesi buradadır. Normal programlar var. Burada gördüğünüz gibi Gold bir numara bastığımız zaman cihaz sadece altını bulur. Başka hiç metale gitmez. Cihazımız e, dokuz voltluk pille çalışır. Sürekli aramada sekiz on saat gidiyor. Montajı basittir. Şu şekilde. Çift antenlidir. Derinlik tespitini yeni çıkan anten sistemlerinde de alabiliyorsunuz. Normal komple açtığımız zaman maksimum derinlik on metredir. Bu da tabii gömünün üzerine geldiği zaman derinlik antenlerden alabiliyoruz. Şimdi şöyle program düğmesinden açtık. Gold'a getirdik. Sadece altını. Altını gömelim buraya. Gümüşümüzü de gömelim bu tarafa. Şimdi tut, oraya bir gömün. Mesafe olarak biraz uzaklaşayım. Şimdi bunu bir de mineral mineral taşlarımız mevcut. Mineral gitmemesi için. Arazide altın konumunu açtık. Şu şekilde tutuyoruz. Bakın ne aşağı doğru bakacak ne yukarı doğru. Şu şekilde tuttuğumuz zaman normal taramasını yapar. Altın neredeyse onun yönünü verir. Bulunduğumuz noktada yönünü verdi. Sol tarafına bir daha aynı şekilde tutuyoruz. Yine yönünü verdi. Şimdi sağ çaprazımızda yine aynı. Farkındaysanız hafif rüzgarlı hava ama hiçbir etkilenme söz konusu yok. Biraz yaklaşalım. Gömünün üzerine geldiğimizde yine stabil bir şekilde şuradan da normal tuttuğumuzda yine üzerine geldiği zaman da üç yüz altmış derece döner.
Niks yüz altın konumunda gömünün üzerine geldi. Bakalım seçim, altın seçiminde direkt tamam. Altınımız orada. Şimdi bunda e, derinlik tespitini de anlatayım. Antenleri hiç açmadığımız zaman derinlik maksimum iki metredir. Gömünün üzerine geldi. Cihaz şu şekilde yavaş dönüyor. Yavaş döndüğü zaman sağ ve sol anteni bir boğum ileri aldık. Derinlik oldu dört metre. dört metrede hızlı bir şekilde dönerse demek ki gömü dört metre. Dönmüyorsa kademe kademe en son boğum biraz önce anlattığım gibi on metre derinlik alma imkanınız mevcuttur. Şimdi gümüş bölümüne gelelim. Biraz önce gömmüştük onu da. iki numara silver gümüş. Yine aynı şekilde uzaklaşalım. Bakın ters istikamette, ters istikamette cihazı tuttu. Normal yörüngesi taramasını yaptı. Direkt onun yönünü verdi. Bakın normal yine aynı şekilde sağ çapraza geldi. Taramasını yap-, yapıyor. Direkt gümüş bölümünde. Farkındaysanız burada mineral ta-, taşımız mevcut ama hiçbir şekilde minerale gitmiyor. Bulunduğumuz yerden tam tersi sol tarafa geç-, geçelim. Gümüş bölümünü yönünü verdi. Üzerine geldiği zaman da bakalım tepki yine aynı şekilde dönüyor. Dönüş şeyi soldan sağa veya sağdan sola fark etmiyor. Yani stabil bir şekilde gömünün üzerine geldiğinde tepkisini veriyor. Gümüşün eğini verdi. Şimdi Niks yüz e, diğer programları da cave dediğimiz zaman cave yani mağara, boşluk, lahit mezarlar bulunması için, water dediğimizde de su. Yani kuyu suyları, normal dere yataklarının altlarından o kanalları bulmanız için. Derinlik bunda on metreye kadar alabiliyorsunuz. dört programlı. Bu ürünü e, alan tarama burada nokta com sitemizden e, peşin fiyatına kredi kartına taksitle alma imkanınız mevcuttur. E, cihazımızın Türkçe kullanma kılavuzu iki sene servis garantilidir. Ha, ben kredi kartına işlem yapmak istemiyorum e, dediğiniz zaman da P T T Kargo ile anlaşmamız var. Postacı getiriyor. Kutunun içine bakıyorsunuz. Kullanma kılavuzu iki sene servis garantilidir. Yani baktıktan sonra parasını verip alıyorsunuz. Artı şu gördüğünüz Niks yüz şu an kampanyalı.
Sonbahar kampanyası, kışa giriyoruz. E, normal satış fiyatı bin iki yüz elli. Bunu e, yeni sezon başına kadar bin lira indirim yaptık.
Yeriniz nerede beyefendi?
Karaköy'de, İstanbul Karaköy'de Hedef Dedektör.
Kaç senelik firmasınız?
Yani yaklaşık kırk sene, yani otuz sekiz kırk senelik firma, yirmi seneden beri aynı yerde ben faaliyetteyim. Yani merdiven altı satıcılarından uzak durunuz.
Kaç
Öyle söyleyebilirim.
kaç voltla çalışıyor?
dokuz voltluk pille çalışır. Sürekli aramada sekiz on saat gidiyor. Şuradan montajını da size göstereyim. Şunu şöyle bir bırakalım. Çünkü bazı arkadaşlarımız
Orayı da öyle çıkarman lazım. Şöyle.
bazı arkadaşlarımız pili takmada biraz sıkıntı yaşıyor. Bakın,
Artı eksi artı.
artı eksi artı eksi yapıştırıyoruz. Normal cihaz stabil şekilde. Bu şekilde. Montajı biraz önce anlattığım gibi basit. Bunu kolay kullanımlı. Normal ceketiniz cebine
Bu antenlerden derinlik alabiliyorsunuz değil mi?
tabi on metreye kadar derinlik alma imkanınız var. Yaklaşık beş yüzde bir kilometre menzile tarama yapıyor. Frekans desteklidir. Yani altın külersini seçtiğimiz zaman cihaz sadece altına duyarlıdır. Yani minerale gitme şeyi sıfırdır yani.
Do- kolay, bo- e, dokunmatik galiba bunlar.
Dokunmatik.
Gümüşü alıyorsunuz.
Normal iki numara, normal ikiye bastığım zaman gümüş.
Gümüş.
Boşluk dediğimiz zaman da üç numaraya getiriyor.
Boşluğu biraz açar mısınız? Ne gösteriyor? Boşluk, mezar,
Lahit mezar, mağara kapıları, ee,
mağara, kab, e, mahzen bunları gösteriyor.
mahzen gibi bunları gösteriyor.
Aynı zamanda kemikti. Yani bazı müşterileri soruyormuş size. Kemikti, efendim şeydi, mezar gösteriyor.
Mezar, mezarda, lahit mezarlarda komple bunları da bulabiliyor yani.
E, su da gösteriyor herhalde.
Su da buluyor ayrıyeten. Dediğim gibi alan tarama burada nokta com sitemizden peşin fiyatını on iki ay taksitli alma imkanınız mevcut.
Garantisi var mı?
iki sene servis garantilidir. Sabah dokuz akşam sekiz telefonlarım açıktır. Takıldığınız bir şey olursa da telefonla e, alo diyebilirsiniz. WhatsApp numaramız da aynı. Yani telefon numaramız sıfır iki yüz on iki iki yüz kırk beş kırk dört seksen dört, sıfır beş yüz kırk beş iki yüz kırk beş kırk dört seksen dört. WhatsApp numaram da aynıdır.
Bir de Türkiye'de ilk e, dijital alan tarama getiren sizsiniz galiba. E, sizden başka kimse de yok herhalde.
Aynen öyle. Şu an yok. Yani profesyonel anlamda çalışan,
E, sadece merdiven altılar var çıkıyor e, internette şurada.
yeri yurdu olmayan şahıslardan uzak duralım.
Ya, te, ce, dükkan telefonu da yok onların.
Yani Karaköy'de, İstanbul'un göbeğinde Karaköy'de yerimiz. Yani ister dükkana gelebilirsiniz, isterseniz de dediğim gibi kargo masrafı her şey dahil.
Sizin dükkan telefonunuz da var.
Postacı getirir, kutunun içine bakarsınız, baktıktan sonra parasını verip alırsınız.
Şu anda kampanyalı herhalde bin iki yüz elli lira.
bin lira satış fiyatı. Yani bin iki yüz elli bin lira indirdik son, sonbahar kampanyası.
Peki.
Hayırlı günler.